Merhabalar, yine bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz Powertech'in T R yedi yüz elli sekiz saç sakal makinesi olarak piyasaya sürdüğü ürün. Bu ürünü diğerlerinden ayıran özellik bence lityum iyon bataryası var, tek batarya ve dahili bütünleşik batarya olarak geliyor. Çıkartıp takamıyoruz diğer ürünlerdeki gibi. T bıçağı var. Şöyle kutunun üzerinde görüldüğü gibi kablosuz kullanım demiş, zaten biliyoruz. Hızlı şarj demiş. E, lityum batarya olduğu için sanırım bir hızlı şarj şarj e, şeyi sunuyor bize, imkanı. Şimdi kutuyu açalım. Bu kutu biraz güzel. Çünkü bu biraz özenilerek yapılmış bir ürün sanırım. Garanti belgesi ve şeyi şuraya bırakıyorum. E, ithalatçı reklamını. Şimdi ne demiş e, kullanım talimatında? sıfır derece ve kırk de, sıfır derecenin altında ve kırk derecenin üzerinde şarj etmeyin demiş. Tamam. Güneş ışığından, ısı kaynaklarından uzak tutun demiş. Tamam. iki üç kez kullandıktan sonra, birkaç kullanımdan sonra iki üç damla yağ damlatın demiş. Nereye? Sabit bıçakla hareketli bıçağın üzerine. Şimdi bunun üzeri de kapalı geliyor. Böyle bir jelatini var. Kutunun içinde ne var? Adaptörü var. Adaptör beş volt bin amp, bin miliamper demiş. Evet, bu hızlı şarj dediği bu. Buradan geliyor. bin miliamper olduğu için. Burada yağımız var. Gene temizleme fırçamız var. Burada üç adet tarak var. Tarakların içinde bir, iki, üç yazıyor. Artık hangisini kullanırsanız. Ve altı üstü kapalı bu tarağın. Böyle değişik bir tarak yapmışlar. Şöyle göstereyim. İnce, daha ince ve en ince olarak ayrılıyor. Şimdi bu cihazın sanırım en değişik özelliği bu diğerlerinden. Standı var. Standta şarj imkanınız var. Şöyle kendi adaptörünün çıkışıyla şarj edebiliyorsunuz. Stand bu şekilde. Şöyle adaptörü buraya bağlanıyor. Bunu da fişe taktığınız zaman şarj oluyor. Şimdi bu şöyle dursun. Ürüne geçelim. Ürün poşette geliyor. Bu arada birkaç kişi sordu ürünler kullanılmış mı vesaire gibi. Ürünler jelatinli gelmiyor. Kutu bu şekilde açılıyor açtığımız gibi. Şimdi ürünün gördüğünüz gibi duruşu bu. Bunu çıkarttığımız zaman T tarak dediği bu. Tarak sıfır. E, tarağın ayarı yok. İleri geri ayarı yok. Buradan vidalı, diğer saç makineleri gibi şöyle elimizle iterek açamıyoruz. Pekala. Neyi var? E, şeyin, ürünün. Şurada U S B girişi var. Micro U S B ile, yani telefon şarj aletiyle bu ürünü şarj edebiliyoruz. Pekala, şimdi kullanıma gelelim. Bunun bir de tabii e, Hız ayar modu var. Şöyle bastığımız zaman dijital elli beş R P M'de çalışıyor. elli, altmış, altmış beş, yetmiş, son. elli beş ile yetmiş arasında gidip geliyor. Şarjımızın düzeyini gösteriyor. Bastığımız zaman duruyor. Ekran zaten otomatik olarak kapanıyor. Kapandı. Tekrar bastık, açıldı. Bastık, kapandı. Pekala, bu ürün ne işe yarar? Sakallarınızı sıfır kesiyorsanız yahut da ense alıyorsanız bence gayet güzel bir ürün. Özellikle standının olması şu şekilde göstereyim. Bu da ayrı bir özellik. Ben kullanmıyorum bunu. Bu şekilde tıraş olmadığım için şimdilik kullanmıyorum. İleride belki işime yararsa gayet güzel bir ürün. Ürün hakkında söyleyebileceğim başka bir şey yok. Ee, bıçak kalitesi, yani bıçakları çelik bu arada, seramik değil diğerlerindeki gibi. Öyle görüyorum. Ne kadar zaman sonra körelir bilmiyorum. Bireysel kullanımda bunu köreltme şansınız yok. Zannetmiyorum. Ee, berber, profesyonel anlamda berber olarak kullanırsanız da onu da herhalde çaresine bakarsınız diye umuyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Teşekkür ederim.